Artık hibrit çalışma modelinden hibrit iş gücüne, yani insanlarla yapay zeka ajanlarının birlikte çalıştığı iş yerine doğru bir evrim yaşıyoruz. Bu değişimle birlikte insan kaynakları, özellikle teknoloji birimleri liderlerinin rolü de genişliyor. Artık sadece hibrit çalışma modelinin kültüre ve performansa etkisini yönetmekle kalmayacaklar. Yapay zeka çalışanlarını da işe alacak, yönlendirecek ve süreçlere entegre edecekler. Bu noktada en önemli endişelerden bir tanesi de yapay zeka adaptasyonundaki eşitlik dengesi. Randstad'ın Understanding Talent Scarcity, A I and Equity araştırmasına göre yapay zeka becerilerine sahip çalışanların yüzde yetmiş bir erkek, sadece yüzde yirmi dokuzu kadın. Arada kırk iki puanlık bir fark var. Bu konu Coursera'nın Gen A I kurslarına kayıt oranlarında da görülüyor. Global olarak yapay zeka ile ilgili eğitimlere kayıt olanların yüzde altmış dokuzu erkek, kadınlarda bu oran yüzde otuz iki. Yapay zeka tüm endüstrileri yeniden şekillendirirken bu konu sadece bir cinsiyet eşitliği konusu değil. İş dünyasının yakın geleceğinde yaşanacak ve iş gücünün neredeyse yarısının sistem dışında kalması riskiyle karşı karşıya olduğumuz bir konu. Dolayısıyla yapay zeka adaptasyon stratejilerini belirlerken kadın çalışanların özellikle desteklenmesi ve önceliklendirilmesi son derece kritik.